Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yeni sezona başlıyoruz. Heyecanlıyız. Yağmur yağmıyor, kar yağmıyor diye şikayetçiydim. Ama az önce yağmur yağdı, o yüzden çok mutluyum. Ve bu hafta soğuk bir hava durumuna giriyoruz. Kar yağışı da gösteriyor. İnşallah olur diyorum. Çünkü gerçekten ne kadar suyunuz da olsa toprak alması gereken o yağışı almayınca çok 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 <laughs> kötü oluyor. Yani geçen sene kötü bir sezon geçirdim. O yüzden moralim bozulduydu ama yeni sezona başlayınca hemen otomatik olarak insan evet bu sene de olur belki bir daha deneyelim falan filan derken tekrardan kendimde o şeyi, heyecanı, o mücadele ruhu tekrardan başladı. Haliyle sezona başlarken arkadaşlar bu videoda size ne anlatacağım derseniz, birincisi toprak seçimi, ikincisi tohum seçimi. Bir de arkadaşlar benim bulunduğum bölge Orta Karadeniz bölgesi. O yüzden bulunduğunuz bölgeye göre lütfen hareket edin. Mesela ben de bu sıcak bölgedeki kişiler ekmeye dikmeye başladığı zaman ben de heyecanlanıyorum. Ya niye ben geç kalıyorum? Acaba ben de diksem olur mu falan gibisinden. Böyle kafada senaryolar geçerken tabii ki olmuyor. Çünkü benim bulunduğum bölgenin maalesef yaz geç geliyor. Kuru soğukları fazla oluyor. Hal böyle olunca da istediğimiz verimi alamayınca da ya olmadı, işte yapamadık, edemedik oluyor. Aslında o onunla alakalı değil. Bizim nasıl diyeyim, yapmamız gerekenden daha hızlı hareket etmemizden dolayı. O yüzden bölgenize göre lütfen hareket edin. Tohumlarda tohum kaybı yaşamamak için, yani file vermemek için, zarara girmemek için lütfen zamanında ekim yapın. Onun dışında ben atalık, sürdürülebilir, geleneksel tohumlar ekiyorum, kullanıyorum. Ama siz isterseniz standart tohum F1 gibi tohumlar da kullanabilirsiniz. Ama tohumu seçerken de mutlaka o tohumun özelliklerine bakın. Erkenci bir çeşit mi, geç bir çeşit mi, sizin bulunduğunuz yere uygun mu? Tohumunuzu düzgün seçtikten sonra, yani bulunduğunuz ortama göre uygun tohumu seçtikten sonra diğer seçmeniz gereken diğer bir hususta iyi bir toprak arkadaşlar. İyi bir toprak olmazsa eğer o tohumlar maalesef bulunduğu ortamda çürür veya gerekli sıcaklığı sağlayamazsanız da çimlenme olmaz. Haliyle tekrardan kayıp yaşarsınız. Pekala tohumu çimlendirmek için illa hazır toprak mı kullanmalıyız? Hayır. Eğer bölgenizde köstebek fazla varsa köstebeklerin dışarıya çıkarttığı toprağı kullanabilirsiniz. Kompost uygulaması yapıyorsanız kompost toprağı kullanabilirsiniz. Onun dışında ağaçların, bu ormanlık alandaki ağaçların alt kısımlarında o yumuşak toprağa erişebilirsiniz. Onun dışında kendi bahçe Etrafında eğer böyle birikmiş, yığılmış yumuşak topraklar varsa onu da kullanabilirsiniz. Çünkü tohumu koyduğumuz zaman amacımız şu olması gerekiyor. Tohum biliyorsunuz ki ilk çıktığı zaman çok narin, onun sıkışmaması gerekiyor. Yani rahatlıkla filiz vermesi gerekiyor. Eğer tohum sıkışırsa, fazla sulanırsa çürümesine neden oluyor. Çürüyünce de haliyle sonra üzülüyoruz. Neden ben bunu çimlendiremedim diye. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela şu anda burada bu hafta gündüzleri de eksiği göreceğiz. Yani gündüzleri -3 ile -5, akşamları ise -7 ile -11'e kadar bir soğuk havaya durumuna giriyoruz. Bu nedenle dolayı ben ekeceğim tohumları dış ortamda değil, ev içinde, yani ev ortamında sıcak bir ortamda filizlendirmeye, çimlendirmeye çalışacağım. Çünkü bu kadar soğukta dışarıda bu tohum filizlenmez arkadaşlar. Pekala, tohumları nelerde filizlendirebiliriz? Herkesin kendine göre farklı fikirleri vardır mutlaka. Ben en rahat viyolde yapıyorum. Çünkü viyolde tohum çimlendikten sonra buradan oynatmıyorum. Burada büyümesine izin veriyorum ve buradan direkt kalıcı yeri tarlaya ekiyorum arkadaşlar. Ama isteyen kovada kullanabilir veya isteyen şu şekilde yumurta kaplarının içlerini de kullanabilir. Nasıl istiyorsanız. Ama ben fazla ekim yaptığım için viyolleri taşımak ve onları aynı anda gözetlemek benim için daha kolay geliyor. O yüzden ben viyolde yapıyorum bunu. Viyolleri de alırken hepsinin büyüklüğü, genişliği değişiyor. Küçük olanları var, büyük olanları var. Gene siz hangisinden rahat edecekseniz ona göre seçim yapın. Benim viyollerim geniş arkadaşlar. Bunun nedeni de ikili, üçlü tohum atabiliyorum. Bu domates için de geçerli, biber için de geçerli. Onun dışında tekli tohum, işte karpuzdur, kavundu, bunları da küçük olan viyollerde yapıyorum. Bir de küçük olan viyollerde işte maydanozların birkaç tanesini birden atıp böyle demet halinde burada büyüttükten sonra alıp da kalıcı yerine ekmek benim için daha kolay oluyor. Ben bu şekilde düzenimi ayarlıyorum. Onun dışında gelelim bu seneki benim toprağıma. Bu sene gene aynı firmayla ben devam ediyorum. Bu video kesinlikle bir reklam videosu değildir. Kendim aldım, <laughs> kendi paramla aldım. Çünkü şöyle söyleyeyim, ilk sene denediğim zaman hangi toprak iyi bilmiyordum. Daha doğrusu topraktan anlamanın mümkünatı yok. Çünkü köyde yaşamadım, ekme işlerinden de hiç anlamıyordum. Sadece deneye deneye bir de bu aldığım Toprakları inceleye inceleye öğrendim. Kimileri sinek yaptı, kiminde taş çıktı, kiminde çöp çıktı, kiminde de sulayınca o toprak böyle semsert oldu, kiminde de çamur gibi oldu. O zaman haliyle tohumları da izlediğimiz zaman anlayabiliyoruz. Şimdi ben bu sevdiğim toprağı göstereceğim. Vera Mix, bunun içinde özel karışım geçiyor. Toprak alırken de çiçek toprağı olarak değil, eğer benim gibi hazır toprak kullanacaksanız eğer mutlaka tohum yetiştirme toprağı, fide yetiştirme toprağı, tohum yetiştirme toprağı olarak üstünde yazı olmasına dikkat edin. Yani çiçek yetiştirme toprağı ile tohum çimlendirme veya fide yetiştirme toprağı ayrıdır. Ona dikkat edin. Şimdi ben buradan deleceğim bunu. Bunun içinde solucan gübresinden tutun da işte perlite kadar, Hindistan cevizine kadar her şey var. Bilmiyorum, umarım gösterebilirim. Şu şekilde yumuş yumuş, sanki alıp da oynasam öyle bir toprak. Aldığınız toprak elinize aldığınız zaman, böyle sıktığınız zaman sert olmaması gerekiyor. Böyle çamur gibi olmayacak. Yani elinize aldığınız zaman hem yumuşak olacak hem de hemen dağılabilecek ama birazcık da böyle tutması gerekiyor ama fazla değil. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi hemen ayrılıyor. Yumuş yumuş bir toprak. Bunu suladığınız zaman ise arkadaşlar gene böyle sıkı, böyle çamur gibi bir toprak olmuyor. Nemli bir toprak oluyor. Bunu gözetlemesi de benim için çok kolay oluyor. Çünkü daha önceki aldığım toprakta çok sıkıydı. Yani acayip sıkıydı. Üstüne suyu tuttuğum halde tohumlar üstünden fırlıyordu. Benim bu sene 4. sezonum. Gene aynı firmayla devam ediyorum. Buradan da firmaya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilgili bir firma. Aklıma bir şey takıldığı zaman hemen yazıyorum. Bu toprakları da geçen ay almıştım. Hani sezon başlayınca firmalarda fiyatlar haliyle zamlanıyor. Ben geçen sene geçen ay aldım, hemen stokladım. MF Botanik gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Piyasaya göre de fiyatı uygun. Orada farklı çeşitte topraklar da bulunuyor. Ama bana hitap eden, tohum yetiştirmek için olan toprağı bu. 5 paket aldım kendim. Bu şekilde bu firmayla devam edeceğim. Yani aldığınız toprakta ona çok dikkat edin. Eğer toprak karışımını kendiniz yapmak istiyorsanız, ki bu şekilde tohum yetiştirme, fide yetiştirme toprağını kendi yapanlar da var. Mesela ben onun ölçüsünü bilmediğim için ben o riske girmiyorum. Hani perlitini ayrı, işte diğer koyulması gereken toprakları ayrı ayrı alıp insanlar kendileri de karıştırabiliyor. Ama ben o karışımı daha bilemiyorum. İnanın 4. senem olmasına rağmen ben bile o riski almadım. O şekilde söyleyeyim. Onun dışında ben bu topraktan memnunum. Bu tohum çimlendirme toprağının faydaları nedir derseniz şöyle söyleyeyim. Tohum için gerekli olan ortamı hazırlıyor. Mesela diğer toprakta yani Hiçbir şey olmayan bir bahçe toprağından bahsedelim. Onda tohum sıkışırken veya suladığınız zaman burası kazık gibi oluyor. İşte ne bileyim suyu döktüğünüz zaman tohum fırlayabiliyor ve ondaki o kök oluşumunu desteklemiyor. Bu tarz tohum yetiştirme topraklarında ise tohumun alması gereken o vitamin, işte ne derseniz artık onu, onları sağladığı için yani bu viyolün içi kök doluyor arkadaşlar. Güçlü kök olduğu zaman da güçlü fidelerimiz oluyor. Yani o yüzden tohuma biz ne kadar düzenli bir alan, ortam sağlarsak o kadar sağlıklı fidelerimiz oluyor. O yüzden bu videoda bunu anlatmak istedim. Bugün bu şekilde geçecek çünkü hava soğuk, evde yapmam gereken işler var. Yarın ise sizlerle birlikte inşallah biber tohumlarını ekmeye başlayacağız. Yani aldığınız toprak tohumunuzu ve fidenin yapısını güçlendirmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunun kökünde fazla haliyle kök olmazsa haliyle hastalanmaya karşı, ölmeye karşı direnci de olmuyor fidelerin. Güçlü fideler elde etmek için kök yapısını güçlendirmesi gerekiyor arkadaşlar. Umarım bu videoda sizlere faydalı olabilmişimdir. Anlatmaya çalıştıklarımda anlatabilmişimdir. Mevsiminize göre, bulunduğunuz bölgenin iklim şartına göre mutlaka ekim işlemlerinizi yapın. Aksi takdirde fazla yani erken davrandığınız zaman kayıp yaşarsınız. Geç davrandığınız zaman hele hiçbir sorun yok. Çünkü hava ısındığı zaman haliyle tohum çıktıktan sonra istediği şey güneş. Direkt güneş istiyor, sıcaklık istiyor büyümek için. Geç bile dikseniz gene o arkadaşlarını yakalamış oluyor. Önemli olan erken davranmamak ve istediği o ortamı ona sağlayabilmek. Bu şekilde arkadaşlar. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese hayırlı güzel bir sezon diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.